Onlarca yıl kılık kıyafetle okumak isteyen genç kızlarımızın başörtüsüyle uğraşıldı. Lafa gelince kültürden, sanattan, ilerlemeden bahsedersiniz. Ama kızlarımızı kazandıkları üniversitelerin kapılarından geri çevirirsiniz ve buna da çağdaşlık dersiniz.
Sayın Vekil dedi ki burada oturduğu yerden senin de mi başını açtılar, başörtünü çıkarttırdılar diye laf atıyor yani. Bakın
AKP'nin siyasi yürüyüşünün içerisinde başörtüsü mücadelesinin, başörtüsü kavgasının çok önemli bir siyasi enstrüman olduğu ve birçok kere de siyasete alet edildiği Türkiye siyasi tarihini azıcık bilen herkesin malumudur. Bu konu tartışma dışıdır.
28 Şubat'larda ezilen kadınlarımızı milletimizin yüce meclisine taşıyan Erdoğan'ın yanındayım. Ülkemizde maalesef onlarca yıl kılık kıyafetle okumak isteyen genç kızlarımızın başörtüsüyle uğraşıldı. Lafa gelince kültürden, sanattan,
Sayın Ayan lütfen tamamlayın.
lafa bir kadına şiddet uygulamadan dinlemeyi öğreneceksiniz. Buna alışacaksınız. Merak etmeyin. Biz alıştıracağız sizi. Merak etmeyin. Lafa gelince kültürden, sanattan, ilerlemeden bahsedersiniz. Ama kızlarımızı kazandıkları üniversitelerin kapılarından geri çevirirsiniz ve buna da çağdaşlık dersiniz. Ben bugün meclisimize bakıyorum. Genel kurulumuza, genel kurulumuzdaki başörtülü kadın vekillerimizle gurur duyuyorum. Ve diyorum ki şükür ki, şükür ki, şükür ki AK Parti'nin milletvekiliyim. Bu gerici zihniyeti yerle bir eden şükür ki AK Parti'nin milletvekiliyim diyorum. Meclisimizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Şahin Usta buyurun. Sayın Şahin Usta buyurun. Sesi açın. Sayın Usta buyurun.
başkanım, maalesef hani burada hep bir temiz dilden bahsediyoruz ya. Sayın Vekilimiz, hatibimiz konuşurken Sayın Vekil dedi ki burada oturduğu yerden senin de mi başını açtılar, başörtünü çıkarttırdılar diye laf atıyor yani. Bakın Artık kadınların başının örtüsüyle, başörtüsüyle uğraşmaktan
Sayın Şahin Usta, siz genel kurula hitap edin.
verdiğimiz... Arkadaşlar bir durun ya.
Sayın Gökçek, Sayın Tahtasız, değerli millet, Sayın Şahin,
Bir dakika ya. Bizim verdiğimiz
değerli milletvekilleri, Sayın Tahtasız, değerli milletvekilleri, değerli arkadaşlarım,
ben bir cevap verebilir miyim? Ahmet Fetan.
değerli arkadaşlar, Sayın Tahtasız, Sayın Tahtasız, herkes meramını anlatıyor. Bırakın Sayın Usta da görüşlerini paylaşsın. Siz de lütfen saygıyla dinleyin. Değerli milletvekilleri, gruplar arası laf yarıştırmaya girilirse burada biz sağlıklı bir çalışma düzeni kuramayız. Lütfen. Hatipler konuşuyor. Mikrofon zaten onların sesini veriyor. Sizin attığınız lafların hiçbiri televizyonlardan evlere gitmiyor. Sadece buradaki çalışma ortamının düzenini bozuyor. Hatibin sesi gidiyor. Boşa yoruluyorsunuz. Sayın Şahin Usta buyurun. Süreyi yeniden başlatalım.
Bizim vermiş olduğumuz mücadeleyi böylesine küçümsemek, böylesine bir laf atma mevzusu yapmanız kadar onur kırıcı bir şey olamaz. Bu kesinlikle kabul edilemez. Bu cümlenizden dolayı sizi esefle kınıyorum. Bu onurlu bir mücadeledir. Burada bulunan bütün kadınlardan özür dilemeniz ve bu cümlelerin bir daha bu genel kurulda duyulmaması için herkesin özen göstermesini hassasiyetle rica ediyorum.
Peki, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim başkanım.
Sayın Emir var mı? Sayın Emir. Sayın Emir buyurun.
Sayın Usta ve AKP milletvekili arkadaşlar. Sayın Hatip'i dikkatle dinledik. İçerisinde bizim asla kabul etmeyeceğimiz, bize ait olmayan isnatların olduğu, hatta zaman zaman saldırganlaştığı ifadeler var. Dolayısıyla bir tepki alması bir yere kadar anlaşılabilir. Ama ne mutlu ki, ne mutlu ki Türkiye'nin gündeminde uzun yıllardır başörtüsü diye bir sorun kalmamıştır. Bu sorunun bitmiş olmasından dolayı da son derece memnunuz ve bu bitsin diye mücadele verenlerin içerisinde Cumhuriyet Halk Partilileri olduğunu da gayet iyi biliyorsunuz. Ama bakın, şükür ki bu tartışmalar bitmiştir. Biz bu tartışmaları geri bırakmış olmaktan dolayı mutluyuz. Türkiye kimsenin kimliğinden, inancından, yaşam biçiminden dolayı
Sayın Emir lütfen tamamlayın.
sorgulanmadığı, dışlanmadığı bir sürece gerçekten hasrettir. Her alanda da bunu yaşama geçirmek için mücadeleyi vermeliyiz. Hep birlikte vermeliyiz arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Evet Sayın Şahin Usta buyurun.
Sayın Başkanım, biz konuşmayla ilgili bir yorumdan bahsetmedim. Ben Sayın Milletvekilinin söylemiş olduğu o cümleden dolayı bir özür borcunun olduğunu tekrar söylüyorum. Bakın bunu konuşurken arkadan bir başka vekil de başörtüsünü siyasete alet etmenize engel olduk diyorsunuz. Benim veya bir başkasının başörtüsünün siyasete alet ettiğimizi hiç kimse iddia edemez. Kimse bu cümleyi burada kuramaz. Biz inancımızdan dolayı başımızı örttük. İnancımızdan dolayı da bu mücadeleyi verdik. Hala aynı zihniyettesiniz maalesef. Onun için iki defa özür dilemelisiniz. Bunlar kabul edilebilir cümleler değil. Özür dilemeyip hala yaptıkları yanlışın arkasında durmaktan bu kadar, bu kadar utanmazlık olamaz. Bir özür borçlusunuz, bunu dileyin ve bu konu ancak böyle kapanır.
Sayın Emir buyurun.
Bu konuyu diledikleri kadar uzatabiliriz. Bizim müktesebatımız buna yeter Sayın Başkan. AKP'nin siyasi yürüyüşünün içerisinde başörtüsü mücadelesinin, başörtüsü kavgasının çok önemli bir siyasi enstrüman olduğu ve birçok kere de siyasete alet edildiği Türkiye siyasi tarihini azıcık bilen herkesin malumudur. Bu konu tartışma dışıdır. Ama türban, başörtüsü siyasete alet edildi diye, üzerinden siyaset inşa edildi diye, üzerinden oylar toplandı diye biz kişisel hak ve özgürlük alanına giren bir konuyu bir tartışma konusu yapmak istemiyoruz. Bunun tarafı değiliz. Son derece açık ve net. Dolayısıyla siz hiç olmazsa bundan sonra başörtüsü siyasetini bırakın, gelin burada bütçeyi konuşun. 15 yıl önce bitmiş bir problemi burada konuşarak
Sayın Emir lütfen tamamlayın.
hala başörtüsü üzerinden siyaset yapma, siyaset devşirme gayreti olduğunu hayretle ve ibretle izliyoruz Sayın Başkan.
Birleşime 20 dakika ara veriyorum.